Nereden başlamalı sualine peşinen cevabım fıtrattan başlamalı. Öncelikle insanın fıtratına Allah'ın nakşettiğini unutmamalı. Yani insanın kendisi yeryüzüne nazil olmuş bir ayettir, kitaptır. Hazreti insandır. İnsanda Allah'ın emeği vardır. Onun için öncelikle insana güvenmek lazım. Ben insana peşinen güvensizliği Allah'a güvensizlik olarak görüyorum. Ve yaratılmışlara saygısızlık olarak görüyorum. Ve maalesef güvensizlik asıl oldu şimdi modern zamanlarda. Güvensizlik asıl oldu. Yani adeta Hristiyanlığın orijinal günah fikri insanlığın ortak düşüncesi haline dönüştü. Güvensizliği esas almaya başladılar. Yani güvensizlik asıl da güven istisnaymış gibi. Hayır, öyle değil. Güven asıl olmalı. İnsandaki meleğe seslenirseniz insan meleği konuşur. İnsandaki şeytana seslenirseniz insandaki şeytan konuşur. Siz insanın neresine seslendiğinize önce karar verin. Neresine hitap ettiğinize karar verin. Neresiyle irtibata geçeceğinize karar verin. Yani insanlar demek ki insanın kötü yanıyla irtibata geçmek istiyorlar ki güvensizlik hissediyorlar, güvenmiyorlar. Bu manada fıtrattan başlardım. Yeryüzünde %100 kafir hiç kimse yoktur. Bir tane adam yoktur. Mutlaka bir yüzde ile içinde bir İslam vardır. Fıtrat İslam'ı. Yani kullu mevludin yuledu ala fıtratil İslam buyurduğu gibi Efendimizin, herkesin içinde bir İslam. Ben önce onu bulurdum. Şöyle üfleye üfleye tozun toprağın altından mutlaka bu tozlanmıştır. Şöyle üfleyerek, temizleyerek böyle emek zahmet de olsa önce onu bir ortaya çıkarırdım. Allah'ın yazdığı yazıyı. Ondan sonra da derdim ki kendine gelmek ister misin? Bize değil. Kimse kendisine çağırmamalı. Onun için وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا اِلَى اللّٰهِ. Allah'a davet edenden daha güzel sözlü kim olabilir? Allah'a davet. Esas olan bu. Kimse kendi cemaatine, kendi kliğine, kendi ekolüne, kendi efendim mezhebine, kendi meşrebine, kendi mektebine çağırmasın. Allah'a çağırsın. Aslında kendine çağırsın. Çünkü ona şah damarından yakın olan biri var zaten. Onu kendine çağırmakla şah damarından daha yakın olana yaklaştırmış olacaksınız. Kişiyi kendine çağırmak Allah'a çağırmaktır aslında. Kendine çağırdığınızda kendini görebilecek derecedeyse işte ondan sonra artık sizden gerisini ister. Şimdi ne olacak?
Olacak belli. Al Allah'ın kitabı diyeceksin. Madem altyapıyı gördün, tencereyi gördün, kapağı da burada. Kapağını da örttünüz mü tam uyduğunu göreceksiniz. Eğer civatasını gösterirseniz, fıtrat civatasını, bunun somunu nerede diye sorduğunda onun somunu Kur'an-ı Kerim diyeceksiniz. Onu da vurdu mu böyle tam kapacaktır birbirine. Birbirini tam kabul edecektir. Onun için önce fıtrat, sonra Kur'an. Kur'an'la inşa ettikten sonra zaten o yolunu bulur. Allah'ın izniyle. O binlerce, binlerce kötülüğün arasında da olsa bir iyilik adası, kötülük okyanusunda bir iyilik adası olarak kalacaktır. Hatta iyilik arayanlar o adaya çıkacaktır. Allah'ın izniyle. Zira fıtratını fark eden ve fıtratını Kur'an'la koruyan, Kur'an'ı fıtratına cevşen olarak, kalkan olarak geçiren insanların muhafızı Allah'tır. Hafiz ismiyle onların üzerine kol kanat gerecektir Rabbimiz. İnşallah.
Teşekkür ederiz.